Ben Altınyayla ilçesinden Muhsin Bermer. Arazide uğraşırken bu taş gözüme takıldı. Gözüme takıldı. İndim traktörden. Baktım taş oralara o mühite uymayan bir taş. Kucakladım, kaldıramadım. Ondan sonra bunu dedim kenara yuvarlayarak çıkarttım, temizledim. Altınyayla evime getirdim. Şimdi de yetkililerden bu taşın nasıl bir taş olduğunu açıklanmasını istiyorum. Eve getirdikten sonra bu taşı terazi buldum, getirdim, tarttım. Normalde bu taş 20-25 kilo gelmesi gerekirken 59 kilo geldi. Bunlarda ben şüphe arz ediyorum. Yani bu taşın bir doğru dürüst bir taş olduğunu tahmin etmiyorum yani. Ama sonuç ne çıkar bilmiyorum.
Ne biçim ağır ya?
Vallahi billahi. İnşallah iyi gelir. Ben bu taşı nasıl kaldırıp koyacağım bilmiyorum ki vallahi billahi. Allah yardımcım olsun ya. Allah billahi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ya Allah. Ay. Allah Allah. Bu nasıl bir şeydi ya? Bu nasıl bir şeydi? Ne olacak ya? Allah billah. Haydi Allah'tan bakayım.